Şu anda bizim içinde bulunduğumuz e, heyecanı sizinle de paylaşmak istiyorum işin doğrusu. E, İnşaat sektörü ve yaşam alanları evrim geçiriyor. İnsan değeri gereği daha iyi yaşam alanlarına layık. Bu projenin düşüncesi, ufku, vizyonu var ve umarım AHMER İnşaat'ta bu vizyonu sahaya indirme noktasında yılların verdiği tecrübeyle çok iyi bir noktaya geleceğine inanıyoruz. Biz firma olarak yurt dışında da özellikle Afrika'da yoğun işler yapan bir firmayız ve inşaat teknolojimiz oldukça yüksek. Bu projeyi düşünen vizyonu öncelikle hepinizin huzurunda tebrik ediyor ve teşekkür ediyorum. Güzel bir yaşam alanı oluşturulmuş, insana layık olan bu kadar e, güzel ve üst düzey yapılmış olan proje umarım bizim firmamızın da teknoloji gücüyle ve e, inşaat tecrübesiyle birleşerek tüm Türkiye'ye yakışır bir inşaat ortaya çıkacağına inanıyoruz. Umarım hepimiz bu işten payımızı alır, başarıyı birlikte paylaşırız. Saygılar sunuyorum.